Millet kazandı. Birlikte biz kazandık. otuz Mart'ta çocuklar, gençler kazandı. otuz Mart'ta Türkiye kazandı. Ekonomi kazandı, iki bin yirmi üç hedefleri kazandı. otuz Mart'ta statüko kaybetti. Junta zihniyeti kaybetti, millet iradesi kazandı. Bakın sevgili Konyalı kardeşlerim, biz otuz Mart'ta çıkan bu yasayı geleceğe umudun sinyalleri olarak görüyoruz. Biz o yasada aydınlık bir gelecek görüyoruz. Biz o yasada demokrasi görüyoruz. Özgürlük görüyoruz. Milli manevi değerlerini öğrenecek bir nesil görüyoruz. Biz o yasada iki bin yirmi üçü, iki bin yirmi üç hedeflerini görüyoruz. Ama C H P o yasaya baktığı zaman sadece ve sadece ne görüyor? Hayali bir ihale görüyor. C H P yasaya baktığı zaman sadece Türk lirası görüyor, dolar görüyor, ihale rakamlarını görüyor. Hiç utanmadan, hiç sıkılmadan niyet okuyarak, falcılık yaparak hemen orada bir yolsuzluk olacağını iddia ediyorlar. Ortada fol yok, yumurta yok. Daha şimdiden bizi yolsuzluk yapmakla itham ediyorlar. Genel başkan mıdır yoksa falcı mıdır anlamadım. Dedim ya, Cumhuriyet Halk Partisi değil, Cumhuriyet Hayal Partisi. Hatta Cumhuriyet Fal Partisi. Sayın Kılıçdaroğlu, siz fal bakmayı, hayal kurmayı bırakın. Siz bizi gelecekte yolsuzluk yapmakla itham etmeyi bırakın da asıl şu Anayasa Mahkemesi'nin partiniz hakkında verdiği kararı açıklayın. Anayasa Mahkemesi C H P'nin iki bin yedi yılı hesaplarını incelemeyi tamamladı ve yapılan yolsuzlukları dün hükme bağladı. Buyur. Sen busun ya. İşte buyur, Anayasa Mahkemesi karara bağladı. Siz önce bunları bir düzeltin. Biliyorsunuz daha önce de yine aynı şekilde yolsuzluktan dolayı C H P'ye bir trilyon ceza verilmişti. Şimdi yine yüklü bir miktar ceza aldılar. Kendi partisinde bunu yapanlar yarın farz-ı muhal iktidara gelseler ne yaparlar? Bunu da ben milletimin takdirine bırakıyorum.
Şimdi biliyorsunuz ben çarşamba günü genişletilmiş il başkanları toplantımızda on iki Eylül halk oylaması öncesinde C H P'nin, M H P'nin ve B D P'nin açıklamalarını hatırlattım. O gün koro halinde bize yalancı diyenler, bizi on iki Eylül'ü yargılayamazsınız diyenler, bu bir kandırmaca diyenler bugün mahkeme önünde sıraya girmiş durumdalar. Öyle mi? Bakın biz öyle çok eskiye gitmedik. bin dokuz yüz kırklara kadar gitmedik. Daha bir buçuk yıl önce on iki Eylül halk oylaması öncesinde bu partilerin hangi açıklamaları yaptıklarını hatırlattı. Şimdi de diyor ki mahkemeye müdahil olmak bizim hakkımız. Başbakan bundan niye rahatsız oldu anlamadık diyor. Ya ben niye rahatsız olayım? Biz C H P'nin on iki Eylül davasına müdahil olmasından değil, senin tutarsızlığını ortaya koyuyoruz. Çünkü daha önce kandırmaca dedin, bak biz aynı yerdeyiz ama sen farklı yerdesin. Yargılayamazlar dedin, buyur işte yargılama başladı. Çünkü beş vakit çark etmenden biz rahatsız oluyoruz. Yani sıkıntı burada. C H P'nin on iki Eylül davasına müdahil olmasından rahatsız olmadık. Bilakis AK Parti olarak biz mutlu olduk, sevinç duyduk. C H P'nin davaya müdahil olmasından hükümet olarak da memnun olduk.